Selamlar. Hepiniz hoş geliyorsunuz. Bu canlı yayının hepimize hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir diyelim. Yine düştük yollara. Bu defa yolculuk İstanbul'a. İstanbul'a gelmek üzereyim. Şimdi bugün tüm gün boyunca çekimler var. Birçok televizyon programı, YouTube programı, sosyal medya programı. Kitabımızı anlatacağız. Organizasyonlarımızı anlatacağız. Bugün sevgili Emel Hanım da var. Emel Özuğur'la, Burçak Hanım da var. Ondan sonra birkaç farklı yerlerde olacağız. Hediyeleri nelerdir bakalım. Güzel güzel katkı olacak şekilde yayınlar için neler mümkün. Bugün program İstanbul, yarın da Almanya. Şükürler olsun. Yarın Frankfurt'tayım. İnşallah Yaradan'ın izniyle kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla neler mümkün. Yarın akşam nasıl ki geçen hafta Eskişehir'de yaptıysak imza ve söyleşi. Yarın akşam da saat 7'de Frankfurt'ta bir kültür merkezindeyiz. Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızın imzası ve söyleşisiyle mucizevi canlarla buluşacağız. Neler mümkün, heyecanlıyız, keyifliyiz. Bundan daha iyi nasıl olur? Cumartesi de Frankfurt'ta muhteşem bir Bars eğitimim olacak. Pazarda Köln'de. Hediyeleri nelerdir? Valla dün akşam muhteşem bir akşam yaşadık. Muhtemelen dün dünyanın en büyük numeroloji eğitimini yaptık. 55'e yakın katılımcımız vardı. Grup muazzamdı. Herkesin enerjisi muazzamdı. Açığa çıkan şeyler muazzamdı. Çok güzel şeyler oldu. Numeroloji biliyorsunuz derya deniz bir ilim. Bize kendimizi anlatıyor, bize kendimizi gösteriyor, ayna tutuyor. Hepimiz kendimizden kendimize yolculuktayız canlar. Değişim dönüşüm yolculuğundayız. Yaşamımızda tıkandığımız alanlarla ilgili rehberlik almayı istiyoruz. İşte astrolojide, numerolojide ışık tutuyor. Birçok çalışma ışık tutuyor. Tespit anlamında ve değişim dönüşüme yönlendirme anlamında numeroloji mucizevi. Tabii ki arınma, dönüşüm, çözülüm çalışmalarını biz zaten akseslerle, tetalarla, jaslarla, sarkaçlarla yapıyoruz. Ama bir de bir şeylerin böyle kökenlerini görüp, blokajları görüp, karmik borçları görüp, ondan sonra eksik çakraları görüp, baskın çukuruna düşebileceğimiz çakraları görüp, neden tekrar tekrar aynı yerlerde takılıyoruz, niye aynı yerlerde takılıyoruz görmek çok kıymetli. Yaşam amacımızı, fıtratımızı, yaratılışımızı görmek çok kıymetli. Eğer ki siz kendinizle bağlantıdaysanız deriz, zaten yaşam amacınıza açılırsınız. Zaten size numerolojinin göstermeye çalıştığı yolu çizersiniz.
Zaten size astrolojinin göstermeye çalıştığı harita üzerinden gidersiniz. Kendinizle bağlantıdaysanız. Ama bağlantı kopuksa veya bağlantıda olsanız da daha fazla rehberlik istiyorsak o zaman işte astroloji ve numeroloji inanılmaz ışık tutuyor. Ve her defasında wow diyorsunuz, wow diyorsunuz, wow diyorsunuz. Hiçbir şey boşuna olmadığını, indigo musunuz, kristal çocuk musunuz? Ondan sonra geçmiş deneyimleriniz nasıl, üstad mısınız? Niye bu çakralarda mesela benim bu yaşam deneyimimde 1, 2, 4. çakralarım yok. Yani çakram yok demek değil. <laughs> O çakralar boş karşılığı numerolojik olarak. 1, 2, 4'ün en iyileri olmaya, yapabileceğimin en yüksek versiyonuna açılmaya gelmiş. Buradan bunu anlıyorum. Köklenme, yaratıcılık, kalp. Yani o zaman bunları görünce bir de üzerinde de bunlarla ilgili dengeleme için bir sürü çalışmalarımız var. Bunları yaptığımızda yaşamımız kolaylaşıyor. Aslında evet, daha güzel bir cümle oldu. Numeroloji hayatımızı kolaylaştıran bir tekniktir. Binlerce yıldır kullanılan Kabalist öğretiler de var, Pisagor da var, ondan sonra Hurufilik de var, var da var. Ama belirli bir zamandır da artık sistemlere dökülmüş, sistematik olarak da veriliyor. Ben de artık dün akşam numeroloji eğitimleri vermeye başladım. Uluslararası onaylı sertifikalı. Katıldığınızda numerolog oluyorsunuz, uygulamalar yapabiliyorsunuz. Yenisini de açtık. O kadar yoğun talepte bulundunuz ki canlar. 4 Ocak'ta da ikinci numeroloji uygulayıcılık eğitimim olacak. Çok keyifliydi dün akşam. 3 saati geçtik. 3-4 saate yakın oldu. İlk akşam çok heyecanla güzel. Derslerimiz kayıt oluyor. Kayıttan tekrar tekrar izleyebiliyorsunuz. PDF'imiz var. Orada bütün ayrıntılı çalışmalarımız var. Yaşam döngümüze baktık. Ana kulvar, yan kulvar, fon kulvar, gizli benliğimiz, kendimizi ifade şeklimiz, bize uygun mesleklere kadar numeroloji muhteşem bir şekilde anlatıyor. Sizin de ilginiz, güveniniz için çok mutlu oldum. İlk defa açmama rağmen bu kadar yoğun katılımınız beni çok mutlu etti. Nasıl bu kadar şanslı oldum? Yıllardır zaten numeroloji çalışmaları yapıyordum. Workshoplarımın, 4 haftalık kamplarım içinde. Şimdi bunu artık bir sistematiğe döktük. Şükürler olsun. Böyle bir katkı vardı, böyle bir enerji vardı. Biz de enerjiyi takip ettik. Demek ki birbirimize katkı olacakmışız. Enerjiyi takip ettiğimizde canlar, zihinle gitmediğimizde yaşamımıza deriz ki çok fazla katkı alırız. Bizim yolumuz ve yolculuğumuz kendimiz olma yolculuğu. Kendimizi gerçekleştirme yolculuğu. Ve biz kendimiz olma yolculuğunu da enerjiyi takip ettiğinde yaşayabiliyoruz. Yani takip ettiğimizde. Zihinle gittiğimizde yaşayamıyoruz.
Sadece zihinle, akılla, mantıkla ilerlediğimizde başkalarının doğrularını, başkalarının realitelerini, analizleri, istatistikleri yaşıyoruz. Ve kalıplara giriyoruz. Hayat şöyle olmalı, böyle olmalı, meli malılar, yapmam lazımlar. Ama artık biz ne diyoruz? Hiçbir şey yapmamız lazım değil. Lazımların hepsini ne yapıyoruz? Lazımlığa atıyoruz. Şükürler olsun. Çünkü yapmamız lazım değil. Eğer mutluysak okey. Ama mutlu değilsek o zaman ağır gelen şeyleri taşımanın değeri nedir canlar? Diyoruz ki hafifliği seç, sana ağır gelen ne varsa bırak. Bu hayatında her şeyi bırakacağım demek değil. Mutlu olduğun, iyi gelen, sana kendini iyi hissettiren alanlarda bulun, kişilerle görüş, <clears throat> iyi hissettiren şeyleri yap. Bunlarda hiçbir problem yok. Ama iyi hissettirmiyorsa, ağır geliyorsa, ağır geldiğini bile bile o ilişkinin içinde durma. Ağır geldiğini bile bile o binanın içinde durma. Ağır geldiğini bile bile o kişilerle görüşme diyoruz. Her şey ama her şey senin seçimindir. Her şey ama her şey bizim seçimimizdir diyoruz canlar. Şükürler olsun ve seçim yaratır diyoruz. Yaptığımız her seçim bir şey yaratıyor. Bakın Trendyol'a girmeyi seçtik. <laughs> Kitabı Trendyol'a koymayı seçtik. Şu an Trendyol'da çok satanlarda trend olduk ki 5. sıradayız şu an. Sürekli değişiyor. Bunun için de size çok minnettarım ilginiz ve alakanızdan dolayı. Biliyorduk zaten bu enerji hep vardı. Daha yeni açıldı. Çünkü Trendyol'da hemen çok kolay geliyor hepinize. Bana da öyle geliyor. Hemen sepete ekle. Öbür türlü siteye gir de, kayıt ol da, vay TC kimlik yaz da bilmem ne de birçoğumuza zor geliyor biliyorum. Şimdi Trendyol'la kolaylaştık aslında. Yaşamımızı da kolaylaştırdık. Ama yani yurt içinde yurt dışında gene bizim sitemizden sipariş edebiliyorsunuz. Tabii ki Trendyol sadece şimdilik benim bildiğim kadarıyla yurt içi. Ama yurt dışındaki mucizevi canlar bizim sitemizden de güvenle alabilirler. Yurt içindekiler de aynı şekilde recepözerakademi.com'dan ya da yarın akşam Frankfurt'ta imzada inşallah buluşuruz. Orada da kitap satışımız olacak. Hey sen bir mucizesinde de dileğim ve duam ve niyetim ve enerjim, oraya koyduğum enerji, yaşamımız kolaylaşsın. Hep diyoruz ki uygulamalar çok kıymetli. Hepimiz şükretmenin çok önemli olduğunu biliyoruz ama ne kadar şükrediyoruz? Kitabı açıp hemen kare kodu okutup kulaklığı takıp benimle beraber her gün şükredin diyoruz. Ben sizi buna davet ediyorum. Yine sorular sormanın neler mümkünlerin kıymetini, hikmeti, ilahisini artık anladık. Ama ne kadar soruyoruz? Sormayınca çalışmıyor canlar. Yani soracağız. Hadi sorun, bugünün bana hediyeleri nelerdir?
Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceralar yaşayacağım? Kitapta yine soru sor ve sonsuz olasılıklara açıl bölümüne koydum. Kare kodu okutun, yüzlerce soru var. Kulaklığı takın, benimle beraber sorular sorun. O soruları sordukça size garanti ediyorum yaşamınızda açılımlar olacak, dönüşümler olacak, çözümler olacak. Çünkü sorular bizi sonsuz olasılıklara açmanın muazzam bir yöntemidir. Sorular sorun sürekli, neler mümkün? Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla. Avusturya'ya da selamlar. Viyana'ya da selamlar. En son Frankfurt'taki eğitimde Viyana'dan katılımcılarımız vardı. Belçika'dan vardı. Genelde Köln'e daha çok Belçika'dan ve Hollanda'dan geliyorlar. Bakalım cumartesi Frankfurt, pazar günü Köln'de sizinle buluşmamız için neler mümkün? Köln en sevdiğim şehir. Enerjisi en hafif gelen şehir bana Almanya'da. Daha çok çünkü Messe fuar yeri, gezme dolaşma. Ben de enerjiyi takip ediyorum. Enerji nasıl akıyorsa, nereden akıyorsa. O yüzden lütfen canlar enerjiyi takip edin. Sorun. Bu kişiyle görüşmek bana katkı mı? Bu eğitimi almak bana katkı mı? Hafif mi? Ağır mı? Bunu yapmak enerjimi genişletir mi? İlk anda evet geliyorsa o size katkıdır. İlk anda ağır geliyorsa, hayır geliyorsa o size katkı değildir. Lütfen evet seçin. Bunu kas testiyle de yapabilirsiniz. Pratiklerini yaptıkça üstadlaşacaksınız. Üstadlaştıkça içinize daha çok bağlanacaksınız. İçinize daha çok bağlandıkça teslimiyete geçeceksiniz. Teslimiyette oldukça, zihni bıraktıkça yaşamda mucizeler açılacak. Ne oldu? Dün numeroloji anlatınca hemen Recep matematik öğretmenine geri dönmüş. Hemen böyle işte matematik kafası, klasör kafası, analiz kafası, size enerjiyi bile <laughs> klasörledim. Şeyde de var zaten, kitapta da böyle bir enerji var. Yaratımın sırrı diye. Ben bunun olacağını biliyorum. Nasıl olacağını bilmiyorum. Nasıllar yaradanın işi, nasıllar sistemin işi. Olması için bana hafif gelen ve katkı olacağına inandığım şeyleri yapmayı seçiyorum. Ve son mucizevi cümlemiz, olsa da olur, olmasa da olur diyebildiğimiz her şey olur. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla canlar. Hadi sorular soralım, enerjiyi genişletelim. Bugünün hediyeleri nelerdir? Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceralar yaşayacağım? Bugün daha önce seçmediğim neleri seçebilirim? Bugün nasıl kendim olabilirim? Paranın bana her yönden gelmesi için neler mümkün? İşime yeni ve başka nelere ekleyebilirim? Keyif aldığım bir gün olması için neler mümkün? Kendim olduğum bir gün olması için neler mümkün? Enerjiyi takip ettiğim bir gün olması için neler mümkün? Bedenimle mucizevi bir bağlantı için neler mümkün? Hafif ve fit bir beden için neleri yiyebilirim, neleri içebilirim, neleri yapabilirim? Bedenimle nasıl mucizevi bir bağlantıya sahip olabilirim? Sakin ve dingin bir zihin için neler mümkün? Hadi mantrayı da söyleyelim. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Yaklaşık 10 kilometre sonra Kuzey Marmara Otoyolu yönündeki E7 otoyolu için çıkıştan çıkın.
Oh, çok şükür. Sorular sorduktan sonra bırakacağız. Olsa da olur, olmasa da olur diyeceğiz. Bırakamadığımız kısımda Bars muazzam katkıdır canlar. O yüzden yıllardır 2016-2017'den beri Bars eğitimlerini veriyorum. Tüm dünyada 7000'in üzerinde katılımcıya Bars eğitimi vermişim. Bundan çok daha iyi nasıl olur diyorum. O yüzden Cumartesi Pazar Frankfurt Köln'de buluşacağız. 6 Ocak Ankara, 7 Ocak Bursa, 13 Ocak İstanbul diye Bars'ın enerjisini açtık. Sakin ve dingin bir zihin için, kafanın boşalması için, bilinçaltı çöplerin temizlenmesi ve boşluktan ve dinginlikten işlevsel olmamız için Bars bir mucizedir canlar. Yaşamınıza katmanız için neler mümkün? Onlarca dediğim gibi 4 Ocak'ta yeni numerolojiyle bir aradayız. 2 hafta sonra yeni gündemimiz Sarkaç ve Jazz. Önümüzdeki haftada size sarkaç seansları ve Jiladyan arınma seansları yapacağım. 26, 27, 28'de de sarkaç ve jazımız var canlar. Aralığın bu yılın son eğitimleri onlar. Onlarla beraber kapatacağız. Yeni seneye yenilenmiş enerjilerle buluşacağız. İzmir'i daha birkaç hafta önce yaptık. Muhtemelen Şubat'ta tekrar geleceğiz. En yakın programımız Frankfurt, Köln, Ankara, Bursa, İstanbul. Takipte kalalım, akışta kalalım. Kitabı artık dediğim gibi Trendyol'dan kolaylıkla alabilirsiniz. Bizim sitemizden de alabilirsiniz. Herkese katkı olsun canlar. Birkaç gün sonra size muhteşem bir sürprizimiz var. Sürprizle geleceğiz, hediye ile geleceğiz. Hediyeleri alın, kabul edin. Görüşmek üzere, katkı olsun, mucizeler aksın canlar.